Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle PUBG Mobile.
Arkadaşlar benim şarjım olsaydı ben de çekerdim. Ona bağlanırdım. Çünkü arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum.
Lütfen ben senden daha proyum.
Az önce maçta ölen kimdi ilk? Arkadaşlar bak bu maçta pompalı tüfek buluyor. Adamda kuru sıkı yok bile de. Tabanca var. Sonra gidiyor adama bir tane beyninden yapıştırıyor, ölmüyor. Adam onun bacağından bir vurdu. Çocuk yere bayıldı ya, bayıldı.
<laughs>
Kurtarmaya geldim. Öldü. Onun şeylerini aldım. Gittim çocuğa bir sıktım arkadaşlar. Çocuk bayıldı. Gittim ona yumrukla bir koydum. Adamı ben yumrukla alıyorum arkadaşlar ya. Abi yumrukla almıyorum mu adamları?
Evet.
Adamın pompalı tüfeği var. Çok gerçekten çinkoca çetini kenti götürüyor. Aha bayço. Aha bayço.
Aha eşek arısı.
Nerede?
Aha eşek.
Aha bayço. Bak gerçekten.
<laughs>
Yok yok. Kaçan kurtuya kendini gittim. Bakayım.
Orada.
<laughs>
<laughs> Bunu da buna bak.
Öbürüne bakayım. Öbürüne bak.
Çok güzel maça başlayacağım. Yap. Hayır, şimdi diğer kolumu uzat. Mesela bu çok az var. Bu. Şimdi bunu uzat. Hayır, biraz daha böyle yap. Biraz daha.
Bunda da var.
Sen buna bak.
Buna.
Ha.
Tamam, bir de şuna bakayım, şuna bak.
Bir de şuna bak.
Hadi de.
Hı.
Şuna vurayım yavaş. Ona vurayım yavaş.
Tamam.
Hadi göster. Göster. Ya vuramıyorum. O kimin? Al al.
<laughs>
Arkadaşlar. Şu bay çok bilmiş mi? Git lan o benim. Bak. Amak. Bak. 10 lira nerede bakacağım?
Ha?
10 lira nerede bakacağım?
Kalem kutumda oğlum.
Bakacağız ya, yalan söylüyor.
<laughs>
Al. O benim bir tepsi. Benim tepsi.
Yok.
Müdür müsün? Müdürler.
Demek istiyorum bu. He? Bir dakika bir şey söyle. Çok söyle o. Çok sert ol, tamam mı?
Hayır. Abi yapacağım. Buraya getiririm seni.
Arkadaşlar bir dakika. Video kas. Ay. Kastı.
Vereyim.
Vereyim. Aa.
Evim akı yıkılsın Kuzey. Benim adım ne?
Kuzey.
Kuzey değil.
Ne?
Hayır. Söyle. Benim adım ne?
Kuzey. Küstüm sana. Küstüm sana kurfa bana kalbimi kırdın pişmiş kelle.
Öyle değil. Küstüm sana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Küstüm sana, konuşma benimle, kalbimi kırdın.
Arkadaşlar kamerayı kapattım.
Gördüm seninle. Nereye gittin lan? Camiye. Evet cami cami. Camideki bakkala.
El bombayı bir yere atayım.
Abi bakıyorsun Kuzey. Abi bakıyorsun. Abi bakıyorsun. Abi bakıyorsun. Abi bakıyorsun Kuzey.
Ben bizim olaya gideceğim. Ben o drop'u alacağım. Bana acil bir araba. Hadi size bay bay. Ben Eldrop'u almaya gidiyorum.
Sizi amıklar. Sizi amıklar sizi. Soklar soklar bokum.
Ya oraya da atmazsın ya. Senin atacağın yere ben. Bir dakika, bize uçak geliyor.
Senin yüzüne, senin yüzüne ya. Senin yüzüne İngilizce bekliyorum 2 saat ya. Geçti 2 saat ya. Bir de başladı ya. Sen geleceksin işin de amca, senin de amına koyayım. Sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir adamsın?
Kaçtı.
Sen nasıl neredesin? Amık. Göt amık. Amıklı göt. Amıklı göt. Nasıl da kocaman olmuş. Göt büyük. Abi bakıyor. Abi. Şimdi amına.
Daha çok bilmişle konuştum ben şimdi.